Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak eşini doğru seçmeyle ilgili nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunu sizlerle ele alacağız. Değerli canlar, doğru eş mutlu bir hayatın anahtarıdır. Kuracağınız yuvanın saadethane olması istiyorsanız doğru eş seçimine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Maazallah doğru bir eş seçmezseniz kuracağınız e, yuva saadethane değil sadece viranhane olur. Kuracağınız yuvanın viranhane değil saadethane olmasını istiyorsanız dikkat edeceğiniz hususlar. Birincisi, eşini doğru seç. Eşini doğru seçmede dikkat edeceğin kriterler. Doğru eş uzun zaman flört ettiğin kişi değildir. Önemli olan kısa zamanda da olsa beyin yapılarınızın, fikirlerinizin uyuştuğu ve ruhen enerjilerinizin birbirini tamamladığı eşi bulabilmektir. Yaşam tarzlarınızın benzediği, espri anlayışınızın yakın olduğu, zor zamanlarınızda hep yanında olacağını bildiğin, emin olduğun, güvendiğin, dertlerini, sevinçlerini paylaşabileceğin, fikirlerine, olaylara bakış açısına güvendiğin, senin fikirlerine saygı duyduğuna inandığın, konuşmaktan sıkılmayacağın ve zevk alacağın, hayata küstüğün zamanlarda kabuğuna çekildiğin zaman seni kabuğundan çıkarıp eğlendirebilen, seni mutlu edebilen, aynı zamanda gözlerine baktığında ne söylediğini anlayabilecek kadar ruhsal olarak seninle bütünleşebilen ve aynı zamanda bir dost canlısı gibi seni sarıp sarmalayan insandır doğru eş. Fiziksel görünüşün ve işin dışında seni sen olduğun için sevebilecek birini eş olarak seçmelisin. Böyle biri var mı diye soracaksınız şimdi. Emin olun var. Ama sayıları fazla değil. Hatta hayatta insanın karşısına bir ya da iki defa çıkacak kadar azdır sayıları. Önemli olan çıktığı zaman bunu fark edebilecek bilinçli bir farkındalığa sahip olmaktır. Yani her şeyde dikkat etmemiz gereken bilinçli farkındalık eş konusunda çok daha önemli bir e, olgu haline geliyor. Eğer bu konuşmamızı, bu videomuzu izliyorsanız bu özellikleri barındıran bir isim geçirmişsen çok şanslısın. Ne olursa olsun onunla birlikte olabilmek için elinden geleni yapmalısın. Çünkü bir daha onun gibi birini bulma şansın çok az, emin ol. Bütün aptal aşıklar gibi ilk hareketi ondan beklersen çok geç kalabilirsin. İlk hareketi bilinçli bir farkındalıkla sen yap. Madem o farkındalığa sahipsin, o adımı sen at. Doğru eşi bu kriterlere göre seçtikten sonra Kuracağınız hanenin saadethane olması için ikinci kriterimiz işini doğru seçmek. Peki işini doğru bir iş seçimi için kriterler nedir? Doğru iş seçimi, doğru iş rahat iş demek değildir. Çok kazandıran iş demek de değildir. Kariyer demek de değildir. Klimalı bir ortamında oturmak da değildir. Doğru iş olmaktan ve yapmaktan zevk aldığın iştir. Sabah kalktığında gitmekten üşenmediğin ve yapmaktan bıkmadığın iştir. Tabi yanında rahatlık, para ve kariyer de varsa yaptığın işin, bu da gerçekten paha biçilmez bir değerdir. Şimdi işi de doğru işin kriterlerini de belirledikten sonra arkadaşını, yani sosyal çevreni ve aynı zamanda yaşam yolculuğunda birliktelik kurduğun, sosyal dokudaki bağlarını kurduğun insanları, yani arkadaşlarının doğru seçimi burada devreye giriyor üçüncü aşamada. Çok sayıda arkadaşının olup olmaması önemli değil. Önemli olan sayının çokluğu değil, senin kendini ayna gibi görebileceğin arkadaşların olması. Dolayısıyla bir tek bir arkadaşın olur ama sana bütün bir çevrenin büyüklüğü, kocamanlığı kadar geniş bir bilgeliği olur. Bu bile yeterlidir. Çok sayıda arkadaşın olması değil, iyi bilge arkadaşının olması burada önemlidir. Güzel günlerinde, güzel günlerdeki arkadaşlıklar geçicidir. Önemli olan atalarımızın dediği gibi sıkıntılı günlerde yanında olan, kara günde yanında olan, kötü gününde yanında olan, mutluluk günlerinde yanında olan, acılarını paylaşan olduğu gibi kötü ve kara günlerinde de yanında tıpkı mutlu günlerindeki gibi olan insandır doğru arkadaş. Doğru arkadaş e, seçiminde ki seçtiğin kişinin bilge olmasına dikkat etmelisin. Çünkü hayat bir alışveriştir, fikir alışverişidir. Fikirlerine ihtiyaç duyabileceğin, seni fikirleriyle besleyecek, donatacak e, bilgeliğe sahip olan insanlardan seç arkadaşlarını. Her zaman yanında olmasını isteyeceğin ve yanında olmasından gurur duyacağın insanlardan seç arkadaşlarını. Seni madden değil, manen zengin eden insanlardan seç arkadaşlarını. Sana yalan söylemeyen, arkandan iş çevirmeyen, hatalarını yüzüne vuran ve aynı zamanda yeri geldiğinde eleştiren fakat her şeye rağmen seni sahiplenen, senin daha iyi olmanı isteyen. Tek bir arkadaş olsun ama bu arkadaş sana çok şey katacaktır, böyle bir arkadaş. Demek ki değerli canlar, doğru bir e, eş seçimi, doğru bir iş seçimi, doğru bir arkadaş çevresi seçimi kuracağımız ailenin temelinin huzurhaneye, saadethaneye dönüşmesi için en temel dayanaklar ve direklerdir. Ne dedik doğru eş? Uzun zaman flört ettiğin kişi değildir. Zor zamanlarında hep yanında olacağını bildiğin, dertlerini, sevinçlerini paylaşabileceğin, olaylara bakış açısına güvendiğin, senin fikirlerine saygı duyan, konuşmaktan sıkılmayacağın, hayata küstüğünde seni kabuğundan çıkarabilen, gözlerine baktığında ne söylemek istediğini anlayan kişiydi doğru eş. Ve doğru iş de klimalı bir ortamda, konforlu bir ortamda, bir e, bir ortamında oturmak, rahat etmek demek değildi. Yapmaktan bıkmadığın ve gitmekten üşenmediğin, seni mutlu eden işti güzel iş. Arkadaş kimdi? Sadece iyi günlerinde değil, kötü günlerinde de yanında olan, bilgeliğiyle, kuşatıcılığıyla, her şeyle seni yanında olan ve seni sana iyi hissettiren kişiydi iyi arkadaş. İyi eşinizin, iyi e, aşınızın, işinizin ve iyi arkadaşlarınızın olması dilekleriyle e, iyi eş seçimi e, videomuzun da böylece sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.